Bugün Demir'le birlikte havuzumuzda çeşitli oyuncaklarımızı, arabalarımızı yıkayacağız ve yüzdüreceğiz bakalım. Bakalım neler varmış. Demir, balık mı var? Aa, bir tane de köpek balığı var. Gemi bir tane ama bir tane daha gemin olacaktı senin Demir. Diğer gemin nerede? Aa, buradaymış. Şimdi ben Demir'e su getireceğim. Demir'le birlikte dolduracağız. Evet, suyumuzu getirdim Demir.
Duyduk.
Heh, sen karşıya geç anneciğim. Ben seni rahat görebileyim. Karşıya geç. Hı. Dur.
Bak.
Bunu buraya alalım.
Bak.
Tatlım.
Bak.
Balık.
Bak.
Evet, şimdi yavaş yavaş havuzumuzu suyla dolduruyoruz. Balıklarımız da suyu özlemişler. Demir suları dolduruyor bakalım. Evet, havuzumuz yavaş yavaş doluyor. Ben de yardım edeyim Demir'e. Biraz su da ben dökeyim. Aa, toplar da yüzüyor biliyor musun Demir? Aa. <laughs> Aferin sana Demir. Bak burada köpek balığı var biliyor musun? Ah, köpek balığı zıpladı. Korktum ya. Vay canına. Bu nasıl bir köpek balığı ya? Çok hareketliymiş Demir. Bu çok hareketli ya. Heh, evet. Demir yavaş yavaş suyu bitiriyor. Az kaldı. Birazdan biraz daha su ekleyeceğim ben. Demir, istersen kovayla birlikte dökelim, olur mu? Kovayı birlikte tutalım. Dökelim. Heh. Gel tut ucundan, ucundan buraya devirelim anneciğim.
Ayo. Ayo.
Ha, az az mı dökeceksin? Tamam, Demir az az dökmek istiyormuş. Peki, öyle yapalım o zaman. Evet, ne kadar doldu anneciğim su? Ama o, o su yetmez. Ben gidip biraz daha su getireyim tatlım. Tamam. Gel bakalım Demir. Demir de şimdi bir e, bidonla su doldurdu. Bakalım nasıl dökecek. Bahçe sulama kovası galiba bu Demir. Oo, bayağı suyumuz çoğaldı Demir. Gel bak, burada da kova var. Bundan da dökelim. Bunu da ben getirdim. Dinozorlu kovamız. Sen mi dökeceksin?
Oo, bakalım. Oo, suyumuz bayağı çoğaldı ya. Balıklara bak nasıl yüzüyorlar ya. Ya bu balıklar ne güzel yüzüyorlar ya. Harika. Bak burada da var. Ben biraz daha su getireyim en iyisi Demir. Bu su yetmeyebilir tatlım. Var mı içinde su? Ha, varmış orada da. Onun hepsini kovayla dök istersen anneciğim. Kovaya bir daha su koyalım. İster misin? Su getireyim mi? Onunla. Tamam, gel getirelim. Sen mi getireceksin? Tamam, ben doldurayım, sen de getir. Gel bakalım. Gel. Evet, ben de kovayla getirdim. Dinozorus kovamızla. Gel tamam, dök olsun, bir şey olmaz. Buraya koyalım. Elindekine de dikkat et tatlım. Onu da dök anneciğim. Ya havuzumuz çok büyük olduğu için bayağı bir su gerektiriyor. Tekrar tekrar su koyuyoruz. Şimdilik su koyma aşamasındayız. Havuzumuzu suyla dolduracağız. Değil mi Demir? Büyük kovayı istiyor şimdi Demir. Takviye su yine getirdik. Çünkü havuzumuzu suyla doldurmamız gerekiyor. Biraz evet, suyu biraz hafif ılık yaptım annem. Çok sıcak değil, ılık. Evet, balıklar yüzmeye başladı. Evet, şimdi Demir suları boşaltıyor yavaş yavaş. Balığın üstüne mi döktün sen? Aa, balık çok güzel yüzüyor. Gemiler de öyle. Harika. Başka ne koyalım Demir? Arabaları koyalım mı yavaş yavaş? Tamam. O zaman şu suyu böyle boşaltalım. Gel tut ucundan. Boşaltmayalım mı? Tamam, suyu az az koymak istiyormuş Demir. Şimdi Lego arabayı koydu. Onu yüzdürecek. Mavi araba. Onu da koy ama yavaş bırak. Oo, bunlar ne güzel yüzüyorlar suda ya. Harika. Çöp arabası da geldi. Başka? Siyah araba. Evet. Demir'in siyah arabasıymış bu arkadaşlar. Başka? Oo, konuşan araba. Başka ne var? Uçak. Uçak. Evet. İnanamıyorum ama uçak ters döndü Demir. Onu düzeltmemiz gerekiyor. Bakayım, pembe araba. Vay canına. Harika. Aa, o ters dönenleri düz- düzelt anneciğim. Pembe. Evet, pembe araba ama ters döndü anneciğim. Öyle yüzemez ki tatlım. Heh, tamam, ben düzelttim zaten anneciğim. Hadi diğerlerini de koy bakayım. Aa, yine ters döndü ya. Şaşkın yeşil araba. Aa, hep bunlar ters dönüyor ya.
Ters mi koyacaksın? Ama öyle yüzemezler. Düştü. Tamam, öyle kalsın o zaman. Demir ters çevirmek istedi. Birazdan onları düzeltirsin. Başka hangi araba var? Hmm, traktörü getirdi Demir. Küçük arabayı da koydun suya. Battı. Evet anneciğim, suyun içinde battı. Çünkü o ağır bir araba. Aa, Lego da mı karışmış ya? Neyse, koy bakalım. İstiyorsan koyabilirsin. Başka neler var? O da Lego. Bunlar yaramaz. Aralara karışmışlar. Şaşkın ördekler. Evet, Lego da var. Bakalım. Oo, harika. Aa, o ne renk? Sarı. Aferin sana. Sarı arabamızı da koyduk. Başka? Kamyon da geldi. Başka? Aa, sarı taksi yine. Sarı. Abisi vermiş Demir'e. Evet. Ah, düştü. Düştü. Yine ters döndü bu şaşkın. Evet anneciğim, hadi bir tane daha koyalım. Yok, o babanın. Babanın koleksiyonundan, araba koleksiyonundan da onlar. Hayır, babanın. Hayır, benim değil. Babanın. Benim araba koleksiyonum yok ki tatlım. Bu babanın araba koleksiyonundan. Bak, kırmızı araba. Kırmızı araba neredesin? Ah, içine mi düştü tatlım? Evet, kırmızı araba da suyun en altına girdi. Aman Allah'ım. Demir kamyon da yüzüyor. Bunlar yüzen arabalar galiba. Aa. Başka kaldı mı aşkım? Aa, Demir iki tane daha var orada. Aa. <laughs> Au. Au. Ay aman Allah'ım, o da ne? Arabalar hep ters mi döndü anneciğim? Aa, inanamıyorum. Şu an çok şaşkınım, biliyor musun Demir? Demir iki tane araba kalmış orada, üzülüyorlar. Bak yanında. Mavi araba orada kalmış Demir. Bakayım, ha kırmızıymış. Bak burada iki tane araba seni bekliyor. Bizi de yüzdür Demir diyorlar. Bak. İki tane jip ve kırmızı araba. Demir onları alsana. Seni bekliyorlar. İşte buradalar. Bak. Bak. Üzüldü, bunları da ben koyayım o zaman suya. Al. Al. Al sen Heh, evet jip. Ah, kırmızı araba, kırmızı araba neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Bakalım. Aa, Demir bu arabalara ne oldu böyle? Aa, gemi de batmış. Bakalım. Çevirelim. Aa, o, o balık arada kaybolmuş bile. Balık, ben balığım. Hop, yüzerim. Ben balığım. Ben balığım. Sularda yüzerim. Aa, aa. Demir kovayla su boşaltıyor havuza hala. Bir türlü dolduramadık ya, bu havuz çok büyük. Değil mi Demir? Yavaş dök anneciğim. Yavaş dök. Etrafı ıslatmayalım. Yavaş dökeceksin tatlım, yavaş. Heh, evet bu şekilde yapacaksın anneciğim. Yavaş yaparsan daha güzel olur. Aha, hem oyuncaklar da zarar görmezler. <laughs> Evet, su biraz sıcak. Arabalar. Olsun, bir şey olmaz, çok sıcak değil annem. Ilık su. Ilık ılık, soğuk değil. Şey, sıcak değil. Hmm. O zaman biraz soğuk su ekleyeyim ben ona, bekle. Şu kovayı alayım tatlım ben. Sana biraz soğuk su getireyim. Tamam mı? Sana biraz soğuk su getireyim ben. Olur mu Demir? Demir'e e, takviye olarak soğuk su da getirdik yine. Suya biraz sıcak demişti az önce. Oo Demir, iki tane elim taşıyorsun sen. Wow. Demir harikasın ya. Bravo sana ya. Aa, Ben şimdi senin oyuncaklarına sürpriz yapacağım, biliyor musun? Bak onlara ne yapacağım gör bak. Evet bak şimdi Demir. Aa, uçtular. Harika. <laughs> Sen mi yapacaksın? Al yap, gel buraya götürelim köpükleri. Köpük, evet. Köpük baloncuk makinamızla şöyle Demir. Oo, onlara köpük sürprizler yapıyor. Aman Allah'ım. O da ne? Köpük. <laughs> Evet anneciğim. Demir onlara şimdi köpük yapıyor. Ama yukarıdan yapman lazım anneciğim. Heh, batır, üfle. Bir daha batır. Olmadı. Minnak bir tane oldu. Biraz daha yap. İyice batır. Batır, batır, batır suya. Yine az oldu. Batır anneciğim, iyice batırman lazım. Ben mi yapayım? Tamam, anne yapsın.
Bak. Oo, bir sürü baloncuk oldu. Aa, Demir. Harika. Çok yaptım değil mi ben? Bak hala suyun içinde bak baloncuklar var. Aman Allah'ım o da ne? Aman Allah'ım o da ne? Bir sürü köpükçük oldu. Aa. Demir, oyuncaklarını köpük banyosu yaptırıyoruz biliyor musun? Köpük banyosu. Demir ve oyuncaklarına köpük banyosu yaptırıyoruz. Aa. Çok sevindiler şu anda biliyor musun? Çünkü köpük banyosu yapıyorlar Demir. Bitti mi? Biraz daha yapayım ben. Çok sevindiler köpük banyosunu görünce. Aa, harika. Aa, Demir çok sevindiler biliyor musun? Çok mutlu oldular. Köpük banyosu yapıyorlar anneciğim. Köpükler dolu biliyor musun? İçinde köpükler dolu. Bitti mi? Aa. Getir balığı. Aa, seni ısıracak Demir. Balinayı al, balinayı, balinayı, balinayı. Ha, balinayı. Aşkım seni ısıracak balina. Dikkat et köpek balığı. Gel arkama geç, arkama geç, arkama geç.
Köpek balığı geldi. Demir küçük balığı ver. Balığı ver, onun yanına gidecek. Al. Bu senin yavrun mu? Al. Evet, onun yavrusuymuş anneciğim. Onu almaya gelmiş. Tamam, al yavrunu da git hadi. Git buradan. Demir onun yavrusunu ver de gitsin. Aman Allah'ım, kocaman ağzı var Demir. Oo. Demir'le biz az önce çok korktuk biliyor musunuz? Çünkü havuzumuza kocaman bir köpek balığı geldi. Aman Allah'ım. Biz çok korktuk. Demir'in oyuncak arkadaşları da çok korktu. Burada köpek balığı vardı. Onunla konuştu da bizi serbest bıraktı. Yoksa oyuncaklarımızın hepsini götürecekti köpek balığı. Burada yavrusu varmış. Yavrusunu almaya gelmiş. İşte bunu. Ne yaptık biz de vermedik ona tabii ki. Karşılaştırdık, konuşturduk. Ben burada kalmak istiyorum, Demir'le kalacağım dedi. Gitmedi annesiyle, değil mi Demir? Biraz daha oynayacağım, öyle geleceğim dedi. Köpek balığı da tamam dedi. Biraz daha oynayacakmış bizimle. Ondan sonra köpek balığı annesi gelip yavrusunu götürecekmiş eve. Değil mi anneciğim? Sadece oyun oynaması için izin verdi. Evet, bu da başka turuncu köpek balığı. Wow. Bu da kocamanmış. Wow. Aman Allah'ım. Mavi. Mavi araba da buradaymış. İstersen biraz şarkı söyleyebiliriz Demir. Söyleyelim mi? Mavi araba, mavi araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızı araba, kırmızı araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Sarı araba, sarı araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Başka hangi arabam var? Siyah. Siyah araba, siyah araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Demir, bir de yeşil vardı, yeşil arabamız. Pembeyi ver bana. Pembe araba, pembe araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Evet, yeşil araba. Yeşil araba, yeşil araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızı gemi, kırmızı gemi neredesin? Buradayım, buradayım, denizlerdeyim. Evet, Demir de şimdi oynatıyor. Mavi araba diyelim şimdi de. Mavi araba, mavi araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Başka ne yapalım Demir? Sarı kamyon, sarı kamyon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Evet, Lego arabayı da göster Demir. Lego araba, Lego araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Başka ne kaldı Demir? Oyuncak araba, oyuncak araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aa, uçak. Kırmızı uçak, kırmızı uçak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Evet, başka konuşturmadığımız araba kaldı mı şarkı söylemediğimiz? Aa, kırmızı araba ve gri araba kalmış. Kırmızı araba, kırmızı araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Gri araba, gri araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Evet Demir, bütün oyuncakları saydık gibi herhalde arabaları. Aa, traktör. Traktör araba, traktör araba neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. O biraz yorgun galiba Demir. Evet, başka kalmadı galiba. Balık. Turuncu balık, turuncu balık neredesin? Buradayım, buradayım, denizde yüzerim. Demir, balık kaldı. Büyük balina, büyük balina neredesin? Buradayım, buradayım, denizlerdeyim. Ham. Ay, bizi yiyecek neredeyse ya. Ben bunu hemen suya bırakayım. Ay, Demir elimi yedi. Demir yardım et. Balina elimi yedi anneciğim. Demir yardım et. Aa, baloncukla mı uzaklaştıracaksın onu? Tamam. Aa, Demir baloncuk dök ona, elimi ısırdı benim. Benim elimi ısırdı Demir, yardım et. Aa, aa. Oh be, Demir beni kurtardı. Evet, baloncuk yaparak kurtardı beni Demir. Evet, burada minik minik toplarımız da var. Bu turuncu topumuz. Bu yeşil. Bu da mavi topumuz. Ne yaptın sen balığa? Aa, köpük yapmış bak. Demir, ona kocaman köpük yaptın sen. Aa, köpük makinesini de attın. Nasıl yapacağız? Köpük makinesinde köpük kalmamış. Getir batıralım. Var mı içinde suyu? Varmış. Biraz üfleyelim.
Ha yok, suyu kalmamış. Dur ben sana köpüklü bir su getireyim Demir. Öyle birlikte yapalım. Getir. Aa, bu da köpük makinesinin tabağı. Ben gidip hemen köpüklü su yapıp geleyim, olur mu Demir? İster misin? Sen de arkadaşlarını yıka bak, bununla su doldur Demir. Böyle arkadaşların üzerine su akıtabilirsin. Hoşuna gider, serinlerler. Tamam. Tekrar suyu havuzdan doldurabilirsin anneciğim. Evet. Demir havuzdan dolduracak biraz sonra. Heh. Kovayı batırabilirsin anneciğim suyun içine. Onunla mı yapacaksın? Tamam yap hadi. Oo, Demir'in bir sürü oyuncağı var ya. Harika, bayıldım. Bak ne de güzel yüzüyorlar, gördün mü Demir? Bak suda yüzüyorlar. <laughs> Harika. Aferin sana. Evet, hoşuna gitti mi Demir oyuncaklarla oynamak? Evet. Evet, aferin sana canım. Evet arkadaşlar, Demir havuzda böyle bu şekilde oyuncaklarıyla bugün vakit geçirdi. Güzelce oyun oynattı onları ama kocaman bir köpek balığı geldi. Çünkü yavrusu buradaymış. Ama yavrusu annesiyle konuştu, izin istedi. Demir'le birlikte biraz daha oynayacaklar. Birazdan köpek balığı anne gelip yavrusunu eve götürecek. Değil mi Demir? Demir köpük yapmaya çalışıyor ama aşkım orada köpük yok ki tatlım. Ben sana köpüklü su getireyim, olur mu? Köpük yaparsın. Ben hemen getireyim sana, bekle. Aa, büyük köpük çıkarttım biliyor musun Demir? Bak. Aman Allah'ım. Kocaman kocaman köpükler çıktı ya. Ne kadar güzelmiş.
Bak. Bak.
Evet, su köpürdü.
Bak. Bak. Bak.
Aa, aa, köpek balığı. Köpek balığı da köpüklü suda.
Babu.
Balon. Hı?
Babu.
Evet, köpek balığı.
Babu.
Evet, köpükçük. Al bununla yapmak istersen. Aa, düştü.
Am.
Hadi yapmaya çalış. Üfle bakalım, üfle. Hadi üfle tatlım.
Olmadı mı? Ama ben sana köpüklü su verdim az önce. Onu ne yaptın sen?
Yok.
Döktün. Nereye döktün?
Bu mimi.
Balığın içine. Balık yeminin içine dökmüş Demir suları, köpüklü suları. Eyvah! Demek öyle yaptın sen Demir ya. Aa, aa, aa. Aa. İstersen oyuncakları yavaş yavaş çıkartalım şu kovanın içine Demir. Neyi neyi çıkartalım? Önce kırmızı arabayı çıkartalım. Heh. Evet anneciğim. Yavaş yavaş çıkartalım mı oyuncaklarını? Hadi bakalım güzel güzel çıkartalım bunları. Balkona götürelim anneciğim, kurutalım balkonda, tamam mı? Ama kurumazlarsa, ıslak ıslak hasta olurlarsa. Bak kamyonumuzu da alalım. Bak. Evet. Burada sarı arabamız var. Başka Lego arabamız var. Demir suları da koyuyorsun. Balığı da koyalım. Başka ne koyalım Demir?
Ba, bembe.
Pembe arabayı mı? Tamam koyalım.
Bembe.
Kovayı da getir. Son olarak. Tamam, bitti. Artık toplayabiliriz. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz da burada sonlandı. Başka oyunlarda, etkinliklerde, oyunlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.